Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evde basitçe bıçak bileme yöntemi göstereceğim size arkadaşlar. Evinizde bulunan bir çorba kasesi olabilir. Normal yemek tabağı olabilir. Kupa olabilir. Böyle porselen veya seramik tarzı ürünlerde bıçağımızı, körelmiş bıçağımızı böyle sürüyoruz. Tek yönlü sürüyoruz arkadaşlar. Böyle böyle yapmayalım. Sadece aşağı şekilde şu şekilde bıçağımızın ucunu sürerek bıçağımızı bileyebiliriz. Bıçağımız tek yönlü eğimli ise sadece o tarafını sürelim veya çift taraflı bilevlenmişse iki tarafını da aynı şekilde tabağımızın alt kısmına tek taraflı sürerek bıçağımızı keskin hale getirebiliriz arkadaşlar. Şimdi bu tarafını da aynı şekilde böyle birer ikişer dakika sürdüğümüzde bıçağımız bilevlenmiş olacak arkadaşlar. Veya kupa olabilir. Elinizde ne varsa kupanın alt tarafına tek yönlü bıçağımızın ucunu sürüyoruz. Ekmek bıçağı olabilir, et bıçağı olabilir, meyve bıçağı olabilir. Her tür bıçakta bu yöntemi kullanarak kolayca evde bıçaklarınızı bileyebilirsiniz arkadaşlar. Aynı şekilde tek yönlü. Buradan da belli oluyor arkadaşlar. Sesi duyuyorsunuz. Biraz sürdükten sonra peçete yardımıyla silip tekrar biraz daha devam edebilirsiniz. Bıçağımızı biraz sürdükten sonra tabağımıza peçete yardımıyla biraz silelim. Sonra tekrar şöyle 30 derecelik bir açıyla bıçağımızın uç tarafını sürtüyoruz. Bıçağımız iki yönlü ise bu tarafında aynı şekilde sürterek bıçaklarımız keskin hale gelecekler arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. İyi günler.